Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Ne oldu? Pet Simulator X hesabım çalındı. Geçen videoda size bir çekiliş yapacağımı söyledim. İşte petlerimin hali. Şunları kardeşimden aldım. Bak şu Gifts 2'da. Ya. Geri gitti ya. Golden Angelas çıkartmıştım ben gençler. Bak, hatta bakın. Roblox Photos nerede? Gel. Heh. Al. Bakın. Şurada Golden Angelas. Bakın. Ekip şöyleydi. 27 9 27 9 27 9. Diğerleri 25 milyon. 3 tane Legendary Rainbow, neydi bunun ismi? Gold. Bakın triple coins'im vardı. Kasıyordum efsane bir şekilde. Hatta onu çıkardığımın bir kanıtı da var. Nerede diğer kanıt? Heh, işte şurada. Kimseden almadım bak. Wow. Ure Berkerez H Mystical Angelas Pet. Angelas çıkardım. Yani ya bütün emeklerim gitti ya. Bir moral olsun diye like atabilirsiniz bana. Ama o hangi adam, hangi insan evladı yaptıysa ben pes etmeyeceğim. Yine kasacağım. Gördüğünüz gibi 30 milyon kastım. Bugün bir 100 milyon, 200 milyon falan kasıp ikinci videoyu atmayı düşünüyorum. Açma videosu. Ne diyeyim? Ellerine, emeklerine sağlık. Görüşürüz.